Dostlar, kanalıma ve Ruby sunucusunun yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir önceki videomuzda bahsetmiş olduğumuz balıkçılık serüvenimize an itibariyle başlıyoruz. Ben aslında başlayalı 4 gün gibi bir süreç geçti fakat bu videoyu tamamen baştan almak istedim. Gelelim neden sıfırdan tekrardan başladığıma. Gelelim bu serüvene neden sıfırdan başladığıma. Herkes 3 saat, 4 saat, 5 saat gibi oyuna vakit ayıramıyor. Bazen günde 1 saat, bazen 2 saat gibi vakitler ayırabiliyoruz. O yüzden ben de günde maksimum 1 saat, 2 saat olanlar için eğer karbon olta edinirlerse bir haftada ne kadar kazanacaklarını hem de minimum sürede ne kadar gelir sağladığımızı göstermek için böyle bir şeye karar verdim. O yüzden sıfırdan başladık. Günde 1 saat, 2 saat, maksimum 2 saat olmak şartıyla bir hafta boyunca balık tutacağız. Bugün Ekim'in 16'sı, büyük ihtimalle cumartesi akşamına kadar balık tutacağız. Pazar günde bu videoyu atmış olurum diye düşünüyorum. Şimdi bu tutmuş olduğumuz balıkların hepsini ben yan karakterime vereceğim. Sıfırdan tekrardan balıkçılık serüvenine başlayacağız. Hatta şöyle ilk balığımızı da tutalım birlikte. Bakalım ne gelecek. Son balığı geldi maalesef. Bakalım birkaç yemi birlikte tutalım. Ringa balığı geldi. Pek işimize yaramaz ama nehir alabalığı. Gerçekten kötü balıklar geliyor biraz. Zargana geldi. Gayet güzel. Yap bir gelmedi bu 5 yemde. Sağlık olsun. Onu da tuttuk zaten. O zaman balıkçılık serüvenine başlayalım. Ben 2 saat sonra tekrardan gelirim. Bakalım 2 saatin sonunda ne kadar balık tutacağız. 2 saatin sonundan yineden merhaba dostlar. Şöyle envanterimizi açalım ve balıklarımıza bakalım. Bunlar toplamda 2 saatte, yani maksimum 2 saatte. Tabii ki tam olarak 2 saat diyemem. Belki 1,5 saat 2 saat arasında bir süreçte olmuş olabilir. Çünkü biraz mola vererek yaptım. Şöyle bir bakalım. 10 adet hamsi tutmuşuz. 1 adet palamut balığımız var. 3 adet yılanımız var. 9 adet devreğimiz var. 36 tane de sazanımız var. Gerçekten sazan gibi oltaya gelmiş. 3 tane sevimli balık var. 6 tane kral yengeci. 5 kurbağa balığı. 8 tane ot sazanı. 2 tane altın sudak var. Ben bunu yine yanlışlıkla kullandım. 2 saat zaten yarım saatte geçmiş. Normalde 3 taneydi. 13 adet zargana. 4 adet yappimiz var. 1 adet de kadife balığımız var. Yani şu an burada ortalama bir tutar söylemek gerekirse yappileri 15M'den sayarsak 60M, altın sudaklarda 5'er M'den 10M, ikisi toplamda 70M. Sadece yappi ve altın sudaktan 70M kazanmışız. Diğer balıkların fiyatlarını ekranın sol kısmına yazacağım. Toplamda 2 saat değer yaparsanız bu kadarlık bir getiri sağlıyor. Ortalama 1000 yemde bu kadar balık elde ettik. Hiç fena değil. Deniz kızı anahtarları, altın anahtar, gümüş anahtar da var.
Bunların fiyatlarını da ben dediğim gibi ekranın sol kısmına yazarım. Bir sonraki günde tekrardan görüşmek üzere. Yeni bir günden daha hepinize merhaba dostlar. Bugünümüze şöyle balıklarımızı zamanımıza vererek başlayalım. Artık bakalım bugünkü 2 saatimizde ne kadar balık tutabileceğiz. Ben başlayayım tutmaya. Şöyle bir bakalım 2 saatte ne kadar balık tutmuşuz. 400 adet yem harcamışız. 400 adet de bu sefer açıkçası biraz az tutmuşuz. 2 yaptığımız var. 2 tane de altın sudağımız var. 30 M buradan, 10 M de buradan desek 40 M. Diğer balıkların biraz daha düşük fiyatları olduğu için onları videonun en sonunda dahil ederiz. Ben zaten videonun sonunda balıkların güncel fiyatıyla paylaşırım. Siz de günlük olarak ne kadar kastığımızı ortalama şekilde böylelikle hesaplamış olursunuz. Daha devam edebilirdim fakat 2 saat demiştik. 2 saat şeklinde kalsın. Gayet güzel bir balıkçılıktı. Bir sonraki 2 saatimizde acaba ne kadar balık tutabileceğiz? Evet, yeni bir günden daha merhabalar dostlar. Şöyle 600 adet yemimiz var bugün. Bakalım 2 saat içinde 600 yemini tutabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Fazla da vakit kaybetmeden başlayalım. 2 saatin sonunda tekrardan görüşürüz. 450 adet yeme yaklaştık ama bir adet bile yapı gelmedi. Yani bugün çok şanssız günümüzdeyiz sanırım. Dostlar sanırım bu yemler biraz uğursuz. Ben bunları atacağım yani. Atamadık ama uğursuz gerçekten. Artık yeni yem alırız. 1,5 saat kadarlık bir balıkçılık serüvenimiz oldu bu sefer. Fena değildi <laughs> diyemeyeceğim. Çok kötüydü çünkü yani. Bu kadar kötü bir balıkçılık beklemezdim. Gerçekten üzdü beni yani. Beklemiyordum. Bugün çok kötü bir gündü. O yüzden 1,5 saat yeterlidir diye düşünüyorum. Zaten yarım saatlik bir süreç kalmıştı. Bunda da sanırım tutamayacaktık. 1,5 saatte 500 yemle bu kadar tutabildik. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Dostlar yeni bir günden daha merhabalar. Ben şöyle 1000 adet yemimi de aldım. Bakalım bir başlayalım. 2 saatin sonunda acaba ne kadar balık tutabileceğiz ben de merak ediyorum. Bir adet yaptığımız geldi. Bakalım şu yapıyı tutabilecek miyiz? Şöyle bakalım. Hop. Yandı. Sonunda 400 yemin ardından tekrar bir tane daha yapmamız geldi ama sanırım gelmeyecek. Hadi lütfen. Oh sonunda. Sonunda bir tane yapı tutmayı başardık. Evet sonunda bir tane daha yapı göründü. Derken onu da kaybettik. Yani bu gelmiyor bir türlü. 2 saatlik sürecimizin sonuna geldik. Şöyle bir bakalım. Bir adet yapimiz var. Yani şundan çektiğim kadar hiçbirinden çekmedim herhalde. 5 adet altın sudağımız. 1 adet palamut tutmuşuz. 5 adet kral yengecimiz var. 14 tane zargana. 3 tane yılan. 5 tane sevimli balığımız var. 4 tane hamsi tutmuşuz.
4 tane daha kurbağa balığımız var. 32 tane sazanımız, yani şu sazanlardan çok tutuyoruz. 1 tane levreğimiz, 12 tane ot sazanı, 4 tane de kadife balığımız var. 5 tane de kral yengeci. Bunu söylemiştik zaten. 168 yemle bu kadar balık tutmuşuz. Yani yapbi konusunda oran gerçekten çok düşük. Yani 800 yemde, 870 yemde bir tane yapbi bence çok kötü. Evet. Balıkçılık etkinliğimiz başladı. Şöyle balık yapboz etkinliğimiz de başladı. Üzerimde bir 350 adet var. Bunlara ek olarak yaparız. Bunları ben hatta bir depoma atayım. 2 saatte bakalım ne kadar alabileceğiz. Onu hesaplarız. Dostlar şöyle bir yarım saatlik bir süreç geçti. 200, 330 adet tutmuşuz. Hatta 2M'den satılıyor normalde fakat birisi şöyle 2.5'tan alıyormuş. Eğer 2.5'tan alıyorsa normalde 2'ye satacaktık ama bakalım biraz oynayalım. Eğer tekrardan alırsa 2.5'tan satarız. Ben biraz oynayayım bunları. Daha sonrasında satmaya götürürüz. Şöyle açımı 2.5'tan arkadaşımıza bunları da satıyoruz. 25 açımlık istiyormuş. 25 açımlık bir satarız. Evet, şöyle bir 10 açımlık daha istedi. 10 açımı da verdik. Bakalım daha fazla isterse eğer oynadığımızı veririz. Böyle 2M kazanacağımız yerde 2.5 kazanmış olduk. Sanırım tekrardan istiyor. Ben bir tekrardan daha satayım. Evet, şöyle bir son açımımızı da verdik. 2.5 M'den. 2M'den satacaktık. 2M'den satacaktık. Arkadaşımız 2.5'tan istedi. Sanırım bir 3 tane daha istiyor. 3 açımlık daha bir satalım ben. Toplam paramızı artık etkinlik sonunda gösteririm ben. Evet, şöyle etkinlik sonuna kadar bekleyecektim fakat şimdiden göstermek istedim. 90M para kazanmış olduk. Biriktirdiğimiz 335 açımdan. Daha henüz etkinlik bitmeden 90M kazanmış olduk. Gayet güzeldi bence. Ayrıyeten de eğer siz de balık yapbozunda zorlanıyorsanız bu şekilde bir dizilim sağlayarak güzel bir şekilde büyük alabilirsiniz ama şansıma derken şöyle geldi. Bir tane büyük gelirse evet. Yani şöyle bir dizilimle genelde büyük elde edebiliyoruz. Eğer şansınız varsa 10 olduğu anda zaten tamamlanmış oluyor. Büyüğü de bu şekilde almış oluyorsunuz. Ayrıyeten bir de şu şekilde bir dizilim vardı fakat iki tane ile kaçırdım. Böyle yaptığınız takdirde de gene büyük alma şansınız oluyor. Bunu ben kendim oynayarak, deneyerek buldum. Bu şekilde daha daha az harcayarak fazla verim alabiliyordum. Bu yüzden böyle yapıyorum. Eğer siz de oynuyorsanız bu şekilde yapmayı deneyebilirsiniz.
Neden hemen sattığımı soracak olursanız pazara attığımız zaman zaten 16 saat boyunca balıkçılık etkinliği oluyor bu sunucuda. Pazara atıldığı zaman çok insan kase atabiliyor, fiyatını düşürebiliyor. Ben de bu yüzden eğer aşağıdan alacak olan varsa direkt olarak onlara satıyorum. Daha kolay oluyor böylelikle, hızlı bir şekilde satılmış oluyor. Dostlar ben balıkçılığa katılmaya devam ediyorum. Hatta bayağı da bir paramız birikti fakat şu anlık göstermiyorum. Event'in sonunda hepsini toplu bir şekilde gösteririm. Bir arkadaşımız hepsini toplu bir şekilde alıyor. Böyle aldığı için direkt olarak biriktirdiğimi satıyorum. O yüzden hepsini toplu bir şekilde gösteremedim. Fakat en son paramıza bakarak kaç açımlık sandık biriktirmişiz onu hesaplarız. Direkt olarak arkadaşımız aldığı için onu da bekletmek istemedim, kahramanlık madalyası çıkarttığı için. Biriktirdiğim zaman 17 açım, 25 açım, 30 açımlarda böyle ufak ufak satıyordum. Şimdi çıkarttığı için eventin sonuna kadar biriktir alırım dedi. Ben de şimdi yarım saat 40 dakika boyunca eventimize katılmaya devam edeceğim. En son biriktirdiklerimizi satarken paramıza da bakarız. Ben balık tutmaya devam edeyim fazla vakit geçirmeden. Evet dostlar, bizim balık eventimiz bitti. Hatta 5 dakika gibi bir süresi kaldı. Fakat yapmayacağım artık. Arkadaşımız Nemere'deymiş. Nemere'si bittikten sonra gelecek sandıklarımızı alacak. Bu kadar bir sandığımız oldu. Envanterim biraz dolu. Kusuruma bakmayın. Geneli orta boy ve büyük boylardan oluşuyor. Birkaç tane tabii ki de küçük boy var. Şöyle sandıklarımız var. Fena değil. Hatta çok iyi bir gelir sağladı bunlar bize. En son birazdan arkadaşımız en son sandıkları aldıktan sonra göreceksin zaten. Ama en önemlisi balıklar. 4 saatlik bir serüven oldu. 4 saat boyunca tuttuk. 4 adet yabimiz var. 9 adet hamsi, 10 adet levrek, 4 adet zargana, 2 adet sevimli balık, 3 adet altın sudak, 2 adet ot sazanı, 2 adet yılan balığı, 23 adet sazanımız var. Bunu ızgara haline getirmemişim. 1 adet büyük sudak var. Bunu yine yanlışlıkla yapmışım. 1 adet kadifemiz var. 1 adet de kurbağa balığımız var. Bizim için çok güzel bir serüvendi. Arkadaşımız hatta yazdı. CH5'e geliyormuş. CH5'e gidelim, bir pazar alanında pazarımızı kuralım. Orada tekrardan görüşürüz. Gerçekten çok güzel bir getiri sağladı bizlere. Bakalım bunlar satılsın. Bakalım arkadaşımız bunları alsın. Köye dönüp en sonki hasılatımıza bakarız. Ve şöyle envanterimize tıklayalım. 3,5 won <laughs> yani. Yani bu sizin için küçük bir miktar olabilir fakat benim için gayet yüksek bir miktar. Gerçekten güzel bir miktar. Ne kadar 3,5 won da olsa benim için gerçekten güzel bir miktar. Özellikle 4 saatlik bir süreçte bunu yapmış olmamız gayet güzel bence. Ayrıca de sizin oynamış olduğunuz sunucuda sürekli balık eventi olmuyor olabilir. Bu yüzden balık sandıklarından daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Dostlar şimdi gelelim bu balıklardan ne kadar gelir sağladık, bu balıklar bizlere ne kadardan satabiliriz?
Ama buna geçmeden önce sizlere sol tarafta görmüş olduğunuz ufak bir listeyi paylaşmak istiyorum. Bu görüntüye Metin 2'nin wiki sayfasından rahat bir şekilde, daha detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz balıklardan tutabilirsiniz. Sizlere gerçekten yüksek gelirler sağlayabilir. Şimdi geçelim bu balıkları ne kadardan satabiliriz? Bu balıklar bizlere ne kadar gelir sağlamış? Bizlere en çok getiri sağlayan yabimiz var. Bizlere %100 XP bonusu veriyor. Bu yabiler şu anda 13M'den pazarda satılıyor. Eğer biraz daha beklerseniz 15M'lere kadar da çıkabiliyor. Altı sudak bizlere %50 XP bonusu veriyor. Bunu da şu anda pazarda 4,5 milyon yanktan satabilirsiniz. Palamut balığımıza. Bence bu balık yabiden bile değerli olmalı ama sanırım daha fazla bulunabilme ihtimali olduğu için daha uygun. Bu balığımız 3,5 milyon yanktan pazarda satabilirsiniz rahat bir şekilde. Ayrıca de bu balık bizlere %5 canavar bonusu veriyor. Bence gerçekten güzel bir balık bu. Gelelim kadife balığımıza. Bu bize artı 3 saldırı bonusu veriyor. Büyü ve yakın dövüş saldırısını %3 arttırıyormuş. Bu balığımız 1M, 1.5M civarlarında pazarda rahat bir şekilde satabilirsiniz. Daha sonrasında sevimli balığımız var. Bu bizlere %10 XP bonusu veriyor. Bu balığımızı da 1M karşılığında pazarda satabilirsiniz. Evet, daha sonrasında kurbağa balığımız geliyor. Bizlere %10 buz direnci sağlıyor. Bu balığımızı da 800K gibi bir fiyata pazarda rahat bir şekilde satabilirsiniz. Onun ardından kral yengecimiz var. Bizlere artı 10 karanlık direnci veriyor. Bu balığımızı da 300K gibi bir fiyata pazarda rahat bir şekilde satabilirsiniz. Ardından hamsimiz ve yılan balığımız geliyor. Bunlar da kral yengeci gibi 300K civarlarında pazarda satabilirsiniz. Hamsi bizlere 10 puan çeviklik sağlıyor. Yılan balığımız ise artı 10 toprak direnci veriyor bizlere. Daha sonrasında zargana var. Zargana bizlere artı 10 güç veriyor. Bunu da gene 200-300K civarlarında satabilirsiniz. Daha sonrasında listemizin en sonunda bulunan ve en ucuz balıklarımız var. Levreğimiz bu yediğimiz zehri yok ediyor. Sazanımız var. Hareket hızı veriyor bizlere 20 puan. Daha sonrasında ot sazanı var. Bu da saldırı hızımızı arttırıyor. Bu 3 balığımızı da pazarda 100K, 200K gibi civarlara satabilirsiniz. Veya satmayıp kendiniz de kullanabilirsiniz. Gerçekten hareket hızı ve saldırı hızı çok fazla işinize yarıyor. Yani en son baktığımda ot sazanı 200K, 100K bantlarındaydı. Fakat bugün kontrol ettiğimde 2M, 3M civarlarına kadar çıkmıştı. Belki de normal satışı buydu. Belki de 2M, 3M civarlarına çıkmıştır. Veya birisi toplu bir şekilde aldığı için 2M, 3M'e kuran arkadaşlarımız da olabilir. Bundan pek emin değilim ama sizin olduğunuz sunucuya göre de bunu tekrardan zaten kontrol edersiniz. Evet, balıklarımızın sıralaması bu şekilde. Yüksek fiyatlara satılan balıklardan daha az maliyet sağlayan balıklara doğru ufak bir sıralama yaptık. Bu balıkların bize getirisini zaten sol tarafta ne kadar kazanmışız bu balıklardan görebilirsiniz. Hesaplanmış halini sizlere oraya yazarım. Bunlara ek olarak da balıkçılık serüveni sırasında 54 adet kılçık elde etmişiz. 18 adet gümüşümüz var. 15 adet altın anahtarımız var. 33 adet deniz kızı anahtarımız var. Bence gayet güzel miktarda elde etmişiz. 18 adet de istiridiyemiz var. Bunların da bize getirisini tekrardan sol köşede görebilirsiniz. Hepsini toplu bir şekilde sizlere ben zaten yazmış olurum sol tarafta. Bence gerçekten güzel fiyatlar elde etmeyi başardık. Özellikle satmış olduğumuz sandıklarımızdan 3,5 won gibi bir para elde ettik. Bu gerçekten güzel oldu bizim için. En azından 12 saatlik balıkçılık etkinliğine katılamasak bile cumartesi günü yapılan balıkçılık etkinliğinden minimum 3,5 won gibi bir getiri sağlıyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Biraz dinlendikten sonra bir sonraki 2 saatlik serüvenimize de başlamış olurum ben. O zaman tekrardan görüşürüz. Bir envanterden fazla minik balığım var. 3 tane tatlı su karidesim var. Bakalım bunları bir tutalım. Şöyle tatlı su karidesimizi tıklayıp bir bakalım, hamsi geldi. Gayet güzel. İlk iki tanesini birlikte bir tutmayı deneyelim. İlkini tuttuk. Bir tane de minik balık deneyelim. Bunda levrek geldi. Gayet güzel. Bunu da şöyle tuttuk mu? Evet, levreyi de tutmayı başardık. Bakalım kaç tane balık tutabileceğiz? Güzel balıklar gelecek mi? Bir envanterden fazla var dediğim gibi hepsini bir tutalım birlikte. Başlangıç olarak bir envanterle başlıyorum. 54 adet minik balıkla 10 tane güzel bir balık tutmayı başaramasak da işimize yarayacak balık tutmayı başardık. Ben bunları ızgara yapıp diğer balıklarımızı yanına yollayacağım. Siz yaptıklarımızı zaten karşılaştırırsınız. Şimdi hamurla yapacağız. 200 tane hamur alıp geleyim ben. Öyle hamurla ilk yaptığımızı gördük. Ama yok, yapıyı tutamadık. Evet dostlar, 200'lü hamurumuzun sonuna geldik. Yani ben 200'lü solucan yaptığımda bile 2 adet yapı elde edemezken yani 200'lü hamurda 2 tane yapı elde etmeyi başardık. Gayet güzeldi bence. Yani normalde sazan ve zarganaları fazlaca tutuyorduk ama bu sefer az miktarda balık tuttuk. Bu balıklar da bu şekilde. Yani solucana göre az balık tuttuk çünkü az balık oltaya geldi. Genelde işimize yaramayan sudak balıkları geliyordu. Çoğunluk olarak o kadar gelse de ufak tefek sazan, zargana, hamsi gibi bazı değerli balıklar da geliyordu tabii ki de. Ama ben en çok iki tane yabi tutmaya şaşırdım. Yani 3 kere göründü 200'lü de. İki tanesini tutmaya başardık. Bir tanesi yandı. Sanırım o da ilk tuttuğumuzdu. 200'lü hamurumuz bu şekilde. Yine de kararı siz verin hangisi daha iyi diye. Ben bunları da diğer balıklarımızın yanına göndereyim. Hatta göstermek istiyorum ki 3 tane de deniz kızı şimdi aklıma geldi. 3 tane de deniz kızı tuttuk. 200 yemimize de aldığımıza göre başlayalım bakalım.
Acaba solucanlı mı daha güzel tutacağız, hamurda mı merak ediyorum. Evet dostlar, 200'lü solucan yemimizi de bitirdik. Şöyle hasılatımıza bakalım. Bir adet yabimiz var. İki kere göründü. Bir tanesini tutabildik. Bir adet altın sudağımız var. Sazanlarımız da aynı şekilde her zaman tabi sazanlarımız daha fazla oluyor. Hamurda daha çok yabi tutmuştuk. Altın sudak gelmemişti onda. Solucanda daha fazla balık tutma imkanı sağlıyor bizlere. Hamur daha az değerli balıkları tutmamıza yarıyor. Daha yüksek kalitedeki balıkları tutmamıza yaradığını söyleyebilirim. Hasılatımız da bu şekildeydi. Bunları da diğer balıklarımızın yanına yollarız zaten. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım en azından ufak da olsa yararlı bir video olmuştur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.